Türkmen ve Türk Dışişleri Bakanları telefon görüşmesi. Türkmenistan Dışişleri Bakanı Raşit Meredov, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile telefon görüşmesi yaptı. Taraflar, Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanları Recep Tayyip Erdoğan'ın arasında gerçekleşen telefon görüşmesi sonrasında verilen talimatlar doğrultusunda Türkmenistan-Türkiye ilişkilerini değerlendirdi. Görüşme sırasında, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkmenistan ziyaretinin hazırlıkları konusuna özel önem verildi. Bakanlar, Dışişleri Bakanlıkları arasındaki işbirliğinin etkinliğine dikkat çekti ve ayrıca taraflar ticari, ekonomik, kültürel ve insani bağların daha da geliştirilmesi konusundaki ilgisini doğruladı. Taraflar ayrıca, çeşitli uluslararası formatlarda işbirliğinin yapıcı doğasına da dikkat çektiler. Bu bağlamda bakanlar, Türkmenistan, Azerbaycan ve Türkiye Devlet Başkanlarının bu yıl yapılması planlanan zirve toplantısının önemine dikkat çektiler.
Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.